İddia varsa heyecan var.
İç hatlara bahar geldi. Herkes uygun fiyatlarla uçsun diye tüm uçuşlar her şey dahil sadece 39.99 TL'den itibaren. Sunexpress.com'a girin, bu şans uçmadan siz uçun.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Ve akşamın müthiş mücadelesinden galibiyetle ayrılan ekip Kabus Bozyaka takımı oldu. İnanılmaz bir yağmur vardı. 50 dakika boyunca hiç durmadı. Kabus Bozyaka ikinci yarıda bulduğu gollerle maçtan galip ayrıldı. Kaleci Mevlüt'le beraberiz öncelikle. Evet Mevlüt Hocam, nasıl maçtı?
Vallahi çok zor maç geçti.
Neler değerlendiriyorsun?
Rakip de bayağı iyiydi ama önemli olan galip gelmek böyle havalarda. Bunu başardık. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten çok güzel mücadele ettiler. Rakip takımdan Göztepe arması var herhalde. Onlar Göztepe'liler. Biz de Kabus Bozyaka'yız, Altaylıyız. İzmir'in ağası Altay'dır her zaman. Bunu da bir kez daha göstermiş olduk. En büyük Altay.
Evet, tebrik ederiz tekrardan. Evet hocam, senin de düşünceni alalım. Savunmadaydın.
Askerden yeni geldim. Takıma katıldığım için çok mutluyum.
Mevlüt serbest.
Evet, takıma katıldığım için çok mutluyum. 2-0'a kadar mükemmel top yaptık. Ama 2-0'dan sonra nasıl diyeyim, kapandık. Güzel maç oldu. Karşı takımı tebrik ediyorum. Kazanmasını bildik. Başarılar diliyorum.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet hocam, son olarak sen de oyuna sonradan dahil oldun.
Evet, <laughs> çok güzel bir maçtı. Bu takıma daha yeni transfer oldum ben de.
Neler düşünüyorsun?
Arkadaşları daha yeni tanıyorum. Çok güzeldi. Yani bu kış şartları altında her iki rakibi de kutluyorum. Çok güzel bir maçtı.
Evet, tebrik ediyoruz.
Galip geldiğiniz için çok mutluyum.
Bundan sonraki maçta başarılar.
Evet, teşekkürler.
İyi akşamlar.